Merhaba arkadaşlar. Türkiye tarihi konumuzla ünitemizle ilgili hazırlamış olduğumuz sorularımıza bakalım. Sorularımız üzerinden genel tekrarımızı yapmaya çalışalım. Bakalım. bir. Aşağıdaki medreselerden hangisi Anadolu'da yapılan ilk medrese olma özelliği taşır? Hunat Hatun Medresesi mi? Yağıbasan Medresesi mi? Gök Medrese mi? Konya Karatay Medresesi mi? Sivas Buruciye Medresesi mi? Öncelikle arkadaşlar şöyle bakalım. Ee, Anadolu'da yapılan ilk medrese Anadolu Beylikleri, birinci dönem Anadolu Beylikleri döneminde yapılmıştı. Danişmentler döneminde. Danişmentler Tokat, Niksar ve çevresinde kurulmuşlardı. İşte Yağıbasan Medresesi e, Danişmentler dönemine ait Tokat Niksar'da bulunan medresedir. Anadolu'da yapılan ilk medrese olma özelliğini taşıyormuş. Hunat Hatun Medresesi ee, <clears throat> Anadolu Selçuklu dönemine aittir ve Kayseri'de bulunmaktadır. Gök Medrese yine Anadolu Selçuklu Devleti dönemine aittir ki arkadaşlar Sivas'ta bulunmaktadır. Konya Karatay Medresesi Anadolu Selçuklular dönemine ait Konya'da bulunmaktadır. Sivas Buruciye Medresesi ise yine aynı şekilde Anadolu Selçuklu dönemine ait e, nerede? Sivas'ta bulunmaktadır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Anadolu Selçukluları döneminde ilk deniz, ilk Türk donanması kurulmuş ve deniz aşırı seferlere çıkmıştır. Aşağıdaki yerlerden hangisinin alınması Selçuklu donanmasının deniz aşırı sefer yapacak kadar güçlendiğini gösterir? A. Sinop'un alınması, B. Kırım'ın Sudak Limanı'nın alınması, C. Antalya'nın alınması, D. Alanya'nın alınması, E. Amasra'nın alınması. Burada arkadaşlar sorumuza bakacağız. Sorumuzda ne diyordu? Bunların aslında hepsi kıyı şeridindeki şehirlerimizdir. Sorumuzda ne diyor? Deniz aşırı. Ne demek deniz aşırı? Yani denizi aşacak, denizin karşı tarafına geçecek demektir. Peki burada denizin karşı tarafında olan hangisidir? Kırım'ın Sudak Limanı'dır. Karadeniz'in karşı kıyısında olan bir bölgeydi. Anadolu Selçuklu donanması demek ki arkadaşlar burayı ele geçirebiliyorsa donanmanın deniz aşırı sefer yapacak kadar güçlendiğinin bir göstergesidir bu. Doğru cevabımız yine B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki eser devlet eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A. Konya Alaaddin Camii Anadolu Selçuklu Devleti mi? B. Divri Ulu Camii Mengücekliler. C. Yağıbasan Medresesi Danişmentliler. D. Malabadi Köprüsü Artuklular. E. Erzurum Çifte Minareli Medrese Saltuklular. Öncelikle şunu izah edelim. Birinci dönem Anadolu Beylikleri, Anadolu Selçukluları ve ikinci dönem Anadolu Beylikleri Anadolu'nun her tarafında imar faaliyetlerinde bulunarak Anadolu'yu mamur bir bölge haline getirmişti. Türkler Anadolu'ya gelmeden önce Anadolu yıkık viraneydi, adeta tenha bir bölgeydi arkadaşlar. Türklerle birlikte burası şenlenmiştir. Her taraf yaşanabilir bir bölge haline gelmiştir. Herkes, her beylik, her devlet kendi çapında bir şeyler yapmak suretiyle burayı yaşanabilir bir bölge haline getirmeye çalışmıştır. Bakalım Konya Alaaddin Camii Konya Ala, e, sorumuzda ne diyordu? Hangisi yanlıştır diyor. Konya Alaaddin Camii Anadolu Selçuklularının ilk eseri ya da ilk cami olarak da kabul edilir. Konya'da hem Konya olması hem de Alaaddin olması Alaaddin Keykubat döneminde yapıldığını da gösteriyor. Buradan da böyle bir e, şey bulabiliriz arkadaşlar. Divri Ulu Camii. Divri Ulu Camii Anadolu'da yapılan ilk külliye türü eserdir arkadaşlar. Mengücekler dönemine aittir. Bu da doğru. Yağıbasan Medresesi Danişmentler dönemine aittir. Anadolu'da yapılan ilk medrese özelliğini taşır. Doğru. Malabadi Köprüsü Diyarbakır Silvan yolu üzerindedir. Artuklular dönemine aittir ki arkadaşlar Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde hakim olan bir beyliğimizdir. Bu da doğru. Erzurum Çifte Minareli Medrese Saltuklular. Saltuklular Erzurum'da kurulmuştur, doğru. Ama Erzurum'un simgesi konumundaki Çifte Minareli Medrese Saltuklular dönemine ait değil ya Anadolu Selçuklular dönemine ait bir eserdir. Bu tip sorular geliyor mu? Bazı yıllarda arkadaşlar gelmiş. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yukarıda özellikleri bilen beylik aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım beyliğimizin özelliklerine. Kendilerini Anadolu Selçuklularının mirasçısı kabul etmişlerdir. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Türkçeyi resmi dil ilan etmişlerdir. A. Karesioğulları, B. Germiyanoğulları, C. Dulkadiroğulları, D. Candaroğulları, E. Karamanoğulları. Kendileri Anadolu Selçuklularının mirasçısı kabul etmişse, Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik olarak kabul ettiğimiz artı Türkçeyi resmi dil ilan etmesi, özellikle Türkçeyi resmi dil ilan etmeleri bunlarla ilgili arkadaşlar en temel bilgidir. Karamanoğulları Beyliği Türkçeyi resmi dil ilan etmişti. Diğerlerin hepsinde Anadolu Selçukluların devamı olduğundan dolayı arkadaşlar bir nevi Farsça resmi dildi. Karamanoğulları, Karamanoğlu Mehmet Bey bin iki yüz yetmiş yedi yılında divanda, pazarda, orduda her yerde Türkçe konuşacak diye bir kanun çıkarmak suretiyle Türkçeyi ne yapmıştır? Resmi dil ilan etmiştir. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Aşağıdaki beyliklerden hangisi denizcilikle uğraşmamıştır? Çaka Beyliği, İzmir ve çevresinde kurulmuş olan bir beylikti. Denizcilikle uğraşmış. Candaroğulları Beyliği, Kastamonu ve çevresinde kurulmuştu, denizcilikle uğraşmıştır. Germiyanoğulları Beyliği, Kütahya ve çevresinde kurulmuştur, denizcilikle uğraşmamıştır. Aydınoğulları Beyliği, Aydın ve çevresinde, Karesioğulları Beyliği ise arkadaşlar Balıkesir ve çevresinde kurulmuştur. Bunlardan Germiyanoğulları Beyliği, Kütahya ve çevresinde kurulmuş olduğundan dolayı denizcilikle uğraşmamış. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki önemli düşünürlerden hangisi Anadolu Selçukluları döneminde yaşamamıştır? Arkadaşlar Anadolu'ya gönderilen sadece ordularımız değildi. Onlarla birlikte önemli e, bilim adamları, din adamları, tasavvufçular, mutasavvıflar filan da görevlendirilmişti. Şöyle bir bakalım. Aşağıdaki önemli düşünürlerden hangisi Anadolu Selçuklular döneminde yaşamamıştır? Hacı Bektaşi Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, İbn Sina, Ahi Evran. Bunlardan Hacı Bektaşi Veli Hoca Ahmet Yesevi'nin dergahında yetişmiştir, Anadolu'ya gönderilmiştir. Anadolu Selçuklular döneminde yaşamıştır. Mevlana Celaleddin Rumi yine aynı tezgahtan ya da aynı dergahtan yetişmiştir. Anadolu'ya gönderilen erenlerden bir diğeridir arkadaşlar. Konya'da yaşamıştır. Yunus Emre yine aynı şekilde Hoca Ahmet Yesevi ekolündendir. Anadolu Selçuklular döneminde yaşamıştır. Aynı dönemde yaşamış bunlar. İbn Sina ise Anadolu Selçuklular döneminde değil de çok daha önce, yani onuncu on birinci yüzyıllarda yaşamış olan bir Türk bilim adamıdır. Ahi Evran ise Kırşehir ve çevresinde yaşamış Anadolu Selçuklular döneminde ki hatta bugün Kırşehir Üniversitesi'nin ismi de Ahi Evran Üniversitesi olarak da adlandırılmaktadır. Bunlardan demek ki Hacı Bektaş Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre ve Ahi Evran Anadolu Selçuklular döneminde yaşamış, çağdaş yani aynı çağda yaşamış olan insanlardır. İbn Sina ise çok daha önce yaşamış olan bir Türk İslam bilim adamıdır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan'ın Anadolu'da fethedilen yer fethedenindir uygulamasını başlatmasının sonuçlarından. bir. Anadolu'nun Türkleşmesi. iki. Anadolu beyliklerinin kurulması. üç. Haçlı seferlerinin başlaması. Hangileri merkezi otoriteyi olumsuz yönde etkilemiştir? Arkadaşlar bu tip sorularda sorunun özünü iyi görmek lazım. Burada belki bunların her üçü de bu uygulamanın sonuçlarındandır. Ama burada ne, hangi yönde bakacağız? Merkezi otorite kısmı. Merkezi otoriteyi olumsuz yönde etkilemesi ile ilgili bakacağız. Anadolu'nun Türkleşmesi merkezi otoriteyi olumsuz yönde etkiler mi? Etkilemez. Halbuki bu uygulama Anadolu'nun Türkleşmesini hızlandırmıştı. Doğru, ama merkezi otoriteyi olumsuz yönde etkilemez. Anadolu beyliklerinin kurulması merkezi otoriteyi olumsuz yönde etkiler mi? Etkiler arkadaşlar. Bu beylikler feodal beyliklerdi. Yani iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlı. Yani federatif bir yönetim tarzına sahip olduklarından dolayı ne olmuştur? Bu merkezi otoriteyi zayıflatır. Haçlı seferlerinin başlaması merkezi otoriteyi zayıflatmaz. Belki bu da Malazgirt Savaşı'nın sonuçlarından bir tanesidir. Ama arkadaşlar merkezi otoriteyle bir ilgisi yoktur. O zaman merkezi otoriteyi olumsuz yönde etkileyen gelişme yalnız iki, yani Anadolu beyliklerinin kurulması, yani B seçeneği olacaktır. Anadolu Selçukluları döneminde ticareti geliştirmek için yapılan faaliyetler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A. Gümrük vergilerinin azaltılması. B. Devlet sigortacılığının uygulanması. C. Ticaretin devlet politikasına dönüştürülmesi. D. Kırım'ın Sudak Limanı'nın alınması. E. Gedik sisteminin uygulanması. Burada demek ki arkadaşlar ne ile ilgili bir soru? Ticareti geliştirmek. Yani esnaf değil de, üretim değil de daha çok ne ile ilgili? Ticaretle ilgili.
Yani aslında buradaki seçenekler verilenlerin hepsi ekonomiyle ilgili hususlardır. Ama arkadaşlar üretim mi, ticaret mi, tarım mı, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Gümrük vergilerinin azaltılmasıyla yabancı tüccarlar ülkeye çekilmeye çalışılmıştır. Bu doğru. Devlet sigortacılığının uygulanması. Ne demek devlet sigortacılığının? Anadolu Selçuklular arkadaşlar ne yapmıştır? Ee, yabancılara ait tüccarlara sigortacılık ya da sigorta uygulamıştır. Ne demektir? Bu şu. Yani kervanlarınıza birisi mi saldırdı? Canını kurtar, canın sağ olsun, sana bir şey olmasın mantığıdır. Ya da Karadeniz'de gemilerin battı, sana bir şey olmasın, kurtul gel, karşılığını devlet verecektir. Bu garanti bir nevi.